Çok değerli konuklar, çok değerli konuklar, Çankaya Belediyesi'nin değerli emekçileri, hepinizi şahsım adına saygıyla selamlıyorum. Değerli ağabeyim, birlikte uzun süre görevler yaptığımız, önce grup başkan vekilliğinde mevkidaş olduğumuz, sonra partilerimizin genel başkanlığında buluştuğumuz, her zaman nezaketiyle, zerafetiyle bizleri onurlandıran değerli Genel Başkanım Musavvat Dervişoğlu'nu ve İyi Parti ailesini saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Tüm muhalefet partilerinin değerli il başkanlarına, ilçe başkanlarına, yöneticilerine saygılarımı sunuyorum. Bugün başkent Ankara'nın kalbindeyiz, Çankaya'dayız. Cumhuriyet'in yüceldiği bu ilçeye yakışır çok değerli bir hizmetin açılış töreni için bir aradayız. Çankaya Türkiye'nin kalbinin attığı yerdir. Her zaman vurguluyorum. Çankaya Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, ilk meclise, ikinci meclise, mevcut meclisimize, Atatürk'ümüzün Çankaya Köşkü'ne, partilerimizin genel merkezlerine, bakanlıklara ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebedi istirahatgahına ev sahipliği yapan bir yerdir. O yüzden Cumhuriyet Halk Partililer geceleyin gözlerini yumduklarında, Ankaralılar geceleyin gözlerini yumduklarında buraları emin ellere emanet ettiklerinden emin olmak isterler. Bugün burada bir birliktelik var. Siyasette bazen şöyle şeyler yaşanıyor. Daha önceki başkanın başlattığı bir iş biter, adını bile anmazlar. Bugün böyle olmamış. Sayın Başkan projeyi ortaya koyan, başlatan, ilerleten kendinden önceki başkanı davet etmiş. Daha önceki başkan adaylaşmadı diye küser, davet almasa da alsa da gitmez. Öyle olmamış. Başkanımız kalkmış gelmiş burayı şereflendirmiş. Çankaya'ya hizmet ettiği dönemde bu binayla ilgili heyecanını gördüğüm ve bu binanın ilerlemesinde, yavaşlamasında büyük emekleri olan sevgili Alper Taşdelen'e ve bir bayrak yarışıyla kendinden genç bir belediye başkanına bayrağı teslim etti. O bayrağı alıp ağabeyi gibi başarıyla taşıyan değerli kardeşim Hüseyin Can Güner'e bu tutumları için ayrı ayrı yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Gerçekten muazzam bir eser. Atatürk Sanat Merkezi, Ankara'nın çok hak ettiği ve Mansur Başkan'ın dediği gibi her bulunan arsayı gökdelenlere açma telaşından dolayı ihmal edilmiş bir eksikliğin ortadan kaldırıldığı bir merkezin açılışındayız. yirmi iki bin beş yüz metrekarelik bir alan üzerine inşa edilen beş yüz kişilik ve bin kişilik Amaca uygun iki tane harikulade salonu olan, bundan sonra opera deyince, bale denince, konser denince, tiyatro etkinliği denince bu kente uygun şekilde buna ev sahipliğini taşıyabilecek olan muhteşem bir eseri bizlere kazandırdılar. Bundan dolayı büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Tabii diğer taraftan Cumhuriyet Halk Partili belediyeler önemli işler yapmaya başladıkları görülüp bununla ilgili memnuniyet bariz şekilde ölçüldüğünde ilk önce silkelenmelerine yönelik bir talimat verilmişti. S G K borçları, vergi borçları faiziyle bir kerede hemen, yeter ki hizmetler aksasın, memnuniyet oranları düşsün. Bu konuda bir yandan birçok belediyemizde o silkelemede amaçlarına ulaştılar ama rakamlar, vatandaş bir şey aksıyorsa neden aksadığının gerçek sebebini biliyor oluşu, belediye başkanlarımızın büyük bir beceriyle mali disipline önem vermeleri, kaynak yaratmaları, tasarruf edip israftan kısıp hizmete yoğunlaşmaları ile birlikte bu konuda başarılı olamadılar ve vatandaşın, milletin takdiri devam ediyor. Diğer taraftan malum belediye başkanlarımıza, Cumhuriyet Halk Partisi belediyeciliğine yönelik inanılmaz bir itibarsızlaştırma, bir iftira kampanyası neredeyse bir yolunu dolduracak. Geçen sene iki Ekim günü anayasaya aykırı bir şekilde bakan yardımcılığı gibi fevkalade siyasi bir görevdeyken İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına atanan kişi dokuz Ekim'de görevine başladı ve otuz Ekim'de Esenyurt Belediyesi'ni, Türkiye'nin en büyük belediyesini, nüfusu en kalabalık ilçe belediyesini gözaltına alarak, tutuklayarak, kayyım atarak bir süreci başlattılar. Ardından Beşiktaş Belediyesi'ne yapılan operasyon neticesinde on altı belediye başkanımızın tutuklu olduğu bir sürecin içindeydik. Bu süreç boyunca her gün Anadolu Ajansı'ndan, T R T'den, yandaş basından merkez medyaya kadar çeşit çeşit iftiralarla muhatap olduk. Biz bunları yalanlamaktan, çürütmekten, söyleyenleri mahcup etmekten yorulmadık. Onlar yenilerini dile getirmeden yorulmadılar. Ve en nihayetinde aylardır iddianameleri bekliyoruz, iddianameler gelsin dedik. Bu konuda zaten muhalefet liderlerinin, bilhassa Musavvat Başkanımızın, diğer muhalefet liderlerinin adil yargılanma hakkına yaptıkları vurgu, tutuksuz yargılama noktalarında yapmış oldukları, kullandıkları ifadeler, bir an önce iddianamelerin yazılması konusunda neredeyse Sayın Erdoğan dışında tüm liderlerin yapmış olduğu açıklamalar Birilerini Eylül ayının başında iddianame çıkacak dedirtmişti. Nihayet bu akşam mesai bittikten sonra yargıdan sorumlu, yargıyı takip eden muhabirlerin kendi kurumlarına gitmeleri ve bilgi notlarının ulaşmasıyla beraber nihayet iddianame ortaya çıktı. Yaz boyunca aylardır söylediğimiz ipe sapa gelmez bütün iftiranameleri bir araya getiremiyorsunuz dediğimiz meselenin ne kadar gerçek olduğu. Bir torbanın içine ilgili ilgisiz birbiriyle neden sonuç ilişkileri kurulamayan kanıtlardan mahrum ve iddiaların havada kaldığı bir perişanlık belgesiyle beş yüz sayfaya yakın karşı karşıyayız. Tam da bunu söylüyorduk. Yargılanmak için değil, yargılamak için şu iddianameyi bir ortaya koyun bakalım diyorduk. Bin felaketi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait çok daha tutarsızı, çok daha boşu, çok daha perişanının çıkacağına olan inancımla bugün çıkmış iddianamede ne görüyorum? Koca bir suçlanan kişi yapmadığı kalmamış ama itirafçı olmuş, örgüt kurmuş dışarıda, güya o örgütte birlikte suç işlediğini iddia ve iftira ettiği kişilerin hepsi içeride. Kendisi hakkında dünya kadar şey yazıyor, serbestçe geziyor ama Adıyaman Belediye Başkanı bir satır, Adana Belediye Başkanı bir satır, Seyhan Belediye Başkanı bir satır, Ceyhan Belediye Başkanı bir satır. Bir de ne işleri var bunların İstanbul'da? Bu işlerin yeri kendi memleketleridir. Onu oraya tutabilmek için suçlamanın türünü değiştirmeler falan, büyük bir tutarsızlık karşımızda adeta tel tel dökülen bir iddianameyi işte bir saat önce görebildik. Şimdi bu vakitten sonra yargılama evresine geçiliyor. Deliller tartışılacak, savunmalar olacak, iftiralar çökecek, iftiracılar bakalım bu sözlerinin nasıl arkasında duracaklar. Sadece özgürlük karşılığında şunu imzala çık dediklerini nasıl bir arada tutacaklar hepsini görüyoruz. Ama her şey bir yana, bahanesi kalmamıştır. Bu işin bahanesi kalmamıştır. Bütün deliller toplanmıştır. İddianameye yazılmıştır. Tutuksuz yargılama esastır. Kimsenin kaçacağı bir yer yoktur. Bıraktığınızda koşa koşa Zeydan Karalar'ın gideceği yer Adana'ya hizmet etmektir. Ceyhan'a, Seyhan'a hizmet etmektir. Bütün deliller toplandıktan sonra neredeyse bir yıldır Bu dosyadan değil, esas olarak kayyum dosyasından tutuklu olup konjonktür gereği oradan tutukluluğu kaldırılırken buradan yedekleme için içeriye sokulan Ahmet Özer hakkında iddia ortadadır, belediye oradadır, Esenyurt hizmet beklemektedir ve tensiple birlikte tahliye ve tutuksuz yargılama adaletin, vicdanın, ahlakın gereğidir. Tüm belediye başkanlarımız için en çok suçlamayı üzerine yönelttikleri Rıza Akpolat'tan hiçbir suçu olmayıp hatta buradan tutuklanıp buradan bir şey bulamayıp başka dosyalara gönderildiği anlaşılan gencecik arkadaşlarımız için tutuksuz yargılama bekliyoruz. Hodri meydan, orada iddialar ortaya konulacak, savunmalar yapılacak, deliller tartışılacak. Eğer Yüce Heyet suçlu bulsa bile kesinleşmeyecek, istinafa gidecek, Yargıtay'a gidecek. Bir yıldır yapılan zulüm durmalı, yargılama yapılmalı, beraat eden etmeli ve burada artık daha fazla Mussolini'nin ön infaz yöntemiyle bu tutukluluklar sürdürülmemelidir. Bu açılış sırasında, bu açılış sırasında bunları ifade etmek istedim. Konu çok sıcak. Bırakın kent lokantaları açmaya, bırakın kreşler açmaya, bırakın öğrenci yurtları açmaya devam edelim. Bu suçladığınız arkadaşlar görevde yokken İstanbul'da kaç tane kreş vardı desem buradan bir sürü tahmin gelir ama hiçbiri doğru olmaz. Çünkü sıfır, hiç yoktu. Şu anda biz tüm Türkiye'de kreş sayımızı yedi yüz yetmişe çıkardık. Tüm Türkiye'de öğrenci yurdu sayımızı yetmiş beşe çıkardık. İstanbul'da sıfır olan sayı on sekize çıktı. Ankara'da yurt yapmak yerine fevkalade yaratıcı formüllerle kendisine başvuran yüksek öğretim öğrencilerini en doğru şekilde barınma sorununu çözen Mansur Yavaş örneği Türkiye'nin önündedir. Herkese bir iftira atıp onları lekelemeye çalışmak, onların başarılarından korkmaktan, onların gelecekte başaracaklarından korkmaklarından kaynaklanmaktadır. Ekrem Başkanımızın da, Mansur Başkanımızın da, bütün arkadaşlarımızın da sonuna kadar arkasındayız. Her biriyle ayrı ayrı gurur duyuyoruz. Son sözüm, iyi ki hepiniz buradasınız. Marifet iltifata tabi. Böyle güzel işler yapıldığında bu açılışları böyle kalabalık tutmak, yüreklendirmek ve mutlaka destek olmak gerekiyor. Sayın Genel Başkanıma, bütün arkadaşlarımıza, burada bulunanlara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Böyle ben gelince sordum, Musavat Başkan ne zaman konuşacak? Sayın Başkan konuşmamayı tercih etmiş. Ben onun yerine de bol bol konuştum ama en kocaman alkışı, en büyük alkışı Musavat Başkanıma istiyorum burada bizi yalnız bırakmadığı için.
Sevgili Hüseyin'i Mansur Başkanımla omuz omuza kol kola bu güzel hizmetleri için kutluyorum. Rahmetli babasını bir kez daha anarken Alper Taşdelen'e bugünkü centilmence tutumu, partililiği için teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. En güzel günlerde, en güzel hizmetlerde birlikte olmayı ümit ediyorum. Sağ olun, var olun.
Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e çok teşekkür ediyoruz. Kurdele kesimini ana bina girişinde gerçekleştireceğiz. Sayın Genel Başkanlarımızı ve değerli protokolü ana binanın ön giriş tarafına